Sohbetinde dedik ya, Hazreti Peygamber diyor benim dinimden kuşku duymanıza hakkınız yok. Çünkü benim dinim gayet basit. Ben gökleri ve yeri yaratan kimse ona ibadet ediyorum. Bunun dışında herhangi bir nesneye, şunun bunun yaptığı yahut şunun bunun iddia ettiği bir şeye ibadet etmiyorum. Benim dinimden kuşku duymaya asla mahal yok. Bakın ilk emir nasıl geliyor? Ya eyyühen nâsü u'budullaha demiyor. Ey insanlar Allah'a ibadet edin demiyor. Bir isim falan da koymuyor. Kime ibadet edin? Rabbakum, sizi yediren içiren kimse. Tamam. Yani namaza secdeye gideceksin mesela. Yani diyelim ki bu kişi secde edecek. Hiç dinle alakası yok. Dese ki ben beni yediren, içiren, annemin karnındayken bana şekil vermiş olan, babamı da yaratmış olan, gökleri yeri de kim yaratmışsa ben ona yüzümü döndüm dese, ibadete başlasa bu kişi kime ibadet edecek? Allah'a ibadet edecek. İşte Hazreti Peygamber diyor ki benim dinim bu. Bunda kuşku olur mu? Ben sizi ne milli bir şeye çağırıyorum yöresel, ne falanca akımın filanca şeyin hiçbir şeyle ilgisi yok. Bak referanslar tamamen hepimizin ortak referansları. Diyoruz ki güneşi kim yarattıysa, ayı kim yarattıysa, yani bu konuda ittifak ettiğimizde Hristiyanlık kalıyor mu ortada? Kalmıyor, temelinden sarsılıyor. İnanç sistemi ortadan kalkıyor. Ve bu yönüyle yeryüzünde şu anda İslamiyet tek bir din. Dolayısıyla hiç iltibas yok. Yani karıştırma yok. Biri dese ki ya tek Allah'a çok dinlerde ibadet ediliyor. Hayır, sadece İslamiyet diyor ki hepimizi yaratan Allah'a gelin ibadet edelim. O yüzden Hazreti Peygamber'den gelen sahih rivayetlerden birinde diyor ki namaza durduğunda tekbir alır almaz İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel arda hanîfâ ve mâ ene minel müşrikîn okurmuş. Ben yüzümü gökleri ve yeri hiç yoktan var edene döndüm. Lafzatullah ismini orada da kullanmıyor. Veccehtu vecihiye, yüzümü döndüm, lillezî hemen sıfat. Kimse o? Ellezî fataras semâvâti. Evet, Kur'an'da orada öyle geçiyor. Hazreti Peygamber namaza durarken tekbirden hemen sonra bunu okuyormuş. Ben yüzümü, Şafiiler hep onu okuyor, o hadisi esas alıyorlar. Ben yüzümü gökleri ve yeri yoktan var eden her kim ise ellezî, o kimse, o zata döndüm. Ve mâ ene minel müşrikîn. Ben asla bu hususta ona kimseyi ortak görmüyorum. Bu ibadet işte Hazreti Cenab-ı Hakk'ın bu ayette emrettiği ibadet. Bu konuda kuşku yok. Çünkü bunun referansları hiçbir zaman ne yöresel, ne lokal, ne sana bana göre değişmeyen bir şey. O okuduğumuz ayette Hazreti Peygamber ne diyordu pazar sabahı? Ben sizi öldürecek olan Allah'a ibadet ediyorum.
Tamam. فَاِنْ كُنْتُمْ فِي شَكٍّ مِنْ دِينِي فَلَا أَعْبُدُ الَّذ۪ينَ تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَلَكِنْ أَعْبُدُ اللّٰهَ الَّذ۪ي يَتَوَفَّاكُمْ. Sizi an be an kim vefat ettiriyorsa, öldürüyorsa ben ona ibadet ediyorum.
Ona göre diyor yani.
Yani bu kadar basit. Benim dinim bu kadar basit. Siz de ona ibadet edin. Gökleri yeri yaratan, seni beni öldüren aynı kişiye ibadet etmiş olacağız. Değişen hiçbir şey yok.
Çok güzel ince bir tehdit var değil mi hocam?
Tabii orada sizi tabii bizi öldüren güç.
Çok ince bir tehdit.
Öldürüyor habire de, hakikaten de öldürüyor.
<laughs> Ona göre dikkat edin yarın gün.
Ya. İşte ilk ibadet
Bunu her namazda mı Peygamberimiz okuyor?
Sallallahu aleyhi ve
okuyormuş, evet.
Her namazda.
Sahabe diyor, ben diyor namaza başladığında bunu okuduğunu duydum diyor.
Bunu tekbirden önce ve sonra
Tekbirden sonra hemen. Tekbir alır almaz.
Ama Sübhaneke'yi bize okuduk.
Yani biz Sübhaneke'yi okuyoruz. Onunla da ilgili rivayet var. Bununla da muhtemelen sallallahu aleyhi ve sellem belki giriştekini zaman zaman öyle okudu. Sonra bir dönem bunu okudu. Tamam, ama ben bu hadisi ilk gördüm. Çok hoşuma gitti. Çünkü daha namaza durur durmaz kime yüzünü döndüğünü ifade eden hoş bir şey yani. İnni veccehtu vecihiye lillahi. Zaten ayet kendisi. Evet.
İbrahim Suresi'nden.